İçeceğiz mi?
İçeceğiz, süreceğiz. İdare ediyoruz.
Fena da var. Ağrıyan yerde sürün.
Ağrıyan yere veya bir yara, yanık varsa oraya sürüyorsunuz başkanım. İz ya.
Geç şuraya. Nasıl işler nasıl?
Palandöken abi. Değil mi? Palandöken.
Palandöken. Nereden tanıdın ya?
Abi nasıl tanıyorum ya? Televizyondan.
Buyurun. Genç, dinamik belediye başkanı. Mekanın da güzel.
Hocam fotoğraf alalım.
Şey yok.
Yok yok başkanım. Hamdolsun. Bir on gündür zaten böyle bir terliyorum diyordu. Bugün de o teri attı.
Karabük Belediyesi olarak göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bu anlayışla, hürmet ve muhabbetle esnafımızla beraber hareket ettik. Sadece yolları değil, gönülleri onarmayı, ekonomiyi de sokağı da birlikte büyütmeyi hedefledik. Altyapıya sosyal destekle, kamusal alan düzeltme, düzenlemeleriyle esnafımızın yükünü hafifletecek projeler üretmeye gayret ettik. Biz esnafı sadece desteklenecek bir grup değil, şehrin ruhunu taşıyan asli unsur olarak görüyoruz. Yakın dönemde esnafımıza yönelik attığımız adımları arttırarak sürdüreceğiz. Sizlerin taleplerini doğrudan alan, çözüm odaklı hızlı iletişim kuran bir belediyecilik anlayışıyla yol yürüyoruz.
dört yüz on beş meslek var. Şoföründen bakırcısına, demircisine, kuyumcusuna, kamyoncusuna, nakliyecisine, çiftçisine, üreticisine hepsini temsil eden kesim esnaf sanatkar. Esnaf sanatkar olmadığı bir bölgede problem var demek. Sayın Belediye Başkanım gayet güzel söyledi. Sokağın ışığıyız, sokağın güvenliğiyiz. Varla yoğun arasındaki köprüyüz. Bizden evvel ne vardı? Hiçbir şey yoktu. Alışverişte hatır, gönül, itibar vardı. Artık kocaman kocaman dükkan olmasına da lüzum yok. Depoda, internet üzerinden alan ve satan arasındaki artık öyle bir sistem oldu ki herkesin beğeniyle gördüğü yüzde kırklara varan komisyonlarla ürünü sizlere taşıyan, evinize getiren bir sistem oluştu. E burada ucuzluğu beklemek mümkün mü? Ya düşünün, yüz liraya mal ettiğiniz bir şeyin kırk lirasını ona veriyorsunuz. Bu benim ürünümü götür diyorsun. Götürmediği takdirde o ürün elinde patlıyor.
Mevsimlerle mücadele ediyorsun. Bu sene don, don çok önemliydi. Don, donla birlikte problem neydi? Kışlık kıyafet satamadın. Alaca bir soğuk, insanların elinde ayakkabı sektöründe, konfeksiyon sektöründe ürün kaldı. Bakliyat depolarda bekledi. Ama fiyatlardaki yükseliş bu beş tane hırslı insanın elinde fiyatları alabildiğini yükselttiler. Esnaf bu ülkenin en tabii vatandaşın konumlandığı yer. Siz berberinizle, siz restoranda veya lokantada yemek yediğinizde ya da fırıncıda ya da ayakkabınızı tamir ettirirken veya yenisini alırken, pazarda ürünleri görürken siz onlardan fiyatların ve vatandaşın halini en iyi bilen sizsiniz. Altının değerini sarraf, vatandaşın halini de esnaf bilir. Esnaf bilmediği bir şey yoktur. Her şey farklı zeminlerde tartışılsa bile esnaf iki kavga eden insanı dükkanına alıp birlik beraberliği sağlayan insan. Esnafsız bir millet düşünmek mümkün değil. Esnaf ülkenin barometresidir. O ülkedeki sıcaklığı ölçen, o ülkedeki sıkıntıyı bilen ve paylaşan insan demek. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız da bir esnaf dostu. Ne diyor? Çıraktım, kalfa oldum, kalfaydım, usta oldum. Şimdi baş ustayım diyor. Dolayısıyla esnaf gittiği zaman bu problemlerin çözümünü de elinden geldiğince yapıyor. Ama tabii ki ülkenin konjonktürü, gelişmişliği, bu teknolojik birikimi bizim işlerimizi de zorlaştırıyor. Tren raydan çıkmadan esnaf sanatkarı başka formüllerle ayakta tutmak zorundayız. Eğer esnaf olmadığı zaman ülkede dirlik, birliğin bozulduğunun işareti.
Ticaret Bakanlığı ve Genel Müdürlük olarak toplumumuzun temel taşlarını oluşturan iki milyon iki yüz altmış bini aşkın esnaf sanatkarımıza seksen iki birliğimiz, on üç federasyonumuz ve çatı kuruluşu olarak TESK Konfederasyonumuza hizmet sunmaktayız. Ülkemizin adeta bel kemiği niteliğinde olan esnaf ve sanatkarımızın korunması ve güçlendirilmesi için de devletimiz her zaman özel bir önem atfetmiş ve bu amaca yönelik tedbir ve destek programları uygulamaya koymuştur. İhtiyaç duyulan dönemlerde esnaf ve sanatkarlarımızın kullandığı faiz indirimli kredilere ilişkin erteleme ve yapılandırma sağlamış, yaklaşık sekiz yüz elli bin basit usule tabi esnaf ve sanatkarımızı vergiden muaf tutmaya yönelik muhtelif zamanlarda düzenlemeler yapmıştır. AK Parti hükümetleri döneminde esnafımız için kullandırılan kredi tutarı altı yüz on beş buçuk milyar lirayı bulmuştur.
Sanayisiyle ülkemizin kalkınma gücüne güç katan Karabük, Aynı zamanda dünya mirası Safranbolu'muz ile ahilik ahlakının, zanaatın ve el emeğinin ustalık ocağıdır. Bugün burada bir araya gelen her bir esnaf ve sanatkar temsilcimiz sadece bir meslek erbabı değil, bir kültür ve ahlakın da taşıyıcısıdır. Kriz dönemlerinde de, bolluk zamanlarında da güvenin sesi, çarşının nefesi, milletimizin en sade ama en güçlü payandası olmuştur. Bu anlayış doğrultusunda Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonumuzun öncülüğünde yürütülen çalışmaları yalnızca esnafın değil, Türkiye'nin ekonomik gücü ve toplumsal istikrarının teminatı olarak görüyoruz.
Toplantımıza on dakika ara veriyoruz. Daha sonra soru cevap kısmına geçeceğiz efendim.